Evet, şu anda yeni tadilat yapılmış bir daireye arıza için geldik ve durum içler acısı. Sigorta kutusunu açtık ve gözümüze ilk çarpan topraklama kablosu. Evet, gördüğünüz gibi topraklama kablosunu tesisattan ayırmışlar. Bunun sebebi de büyük ihtimalle bir kaçak vardı. Kaçağı bulamadılar ve topraklamayı ayırdılar. Gözümüze çarpan başka bir anormal durum ise boştaki sigortalar. Gördüğünüz gibi burada üç tane sigorta tamamen boş, hiçbir işe yaramıyor. Sadece süs için takılmış buraya. Sigorta kutusundaki anormallikler devam ediyor. Gördüğünüz gibi üç fazlı bir tesisat ama iki fazla beslemişler. Bunun sebebi de şu. Kaçak akım koruma rölesinin çıkışını kısa devre yaptırmışlar. Gördüğünüz gibi alttaki klemensler simsiyah kısa devre olmuş ve fazın birisi saatin yanındaki sigortadan kesmiş. Tabi bunu yapan elektrikçi olmadığı için durumun sebebini anlamamış ve gördüğünüz gibi iki faz için köprüler var. Yani sadece iki fazla beslenmiş bir tesisat. İşçiliğin de ne kadar kötü olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Evet, evinize tadilat yaptırırken özellikle elektrikçinize dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkürler.